Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun hocam.
Deva Partisi Milletvekili, Sayın Milletvekili.
Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok çok geçmiş olsun.
Zaten buraya normalde Sayın Vekilim buyur
Burada herkes huzurluydu, ekmeğini yiyordu. Ama getirdiler bu insanları bu sisteme mahkum ettiler.
Bu ülke sahipsiz değil. Deva Partisi olarak bizim için önce can. Vatandaşlarımızın canı ve sağlığı o madenden çıkan tonlarca altınla asla mukayese edilemez. Bizim için ülkenin ırmağına, toprağına, havasına olan sevgimiz sadece şarkılardan ibaret değil. Burada hiçbir vatandaşımız yalnız da değil. Biz tam buradayız, İliç'teyiz.